İyi, altınlar da var. Neyse buna da şükür. Belimizi doğrultana kadar idare eder. Abi.
Ne abisi lan? Senin gibi kardeşim olur da ben abi olayım.
Abi. Kim ne anlattıysa sana yanlış söylemişler.
Kes sesini yürü.
Yürü. Abi ben bir anlatayım sana. Kes! Yürü. Abi beni bir dinle.
Ne oldu? Niye dalgınsın? Geldiğine pişman mı oldun yoksa?
Asla. Kudret Baba.
Ne olmuş babama?
Kudret Baba çok tuhaf değil miydi?
Adam kardeşinin hain olduğunu öğrendi. Kolay değil.
Yok. Başka bir şey vardı sanki. Veda eder gibi konuştu. Af dilemesi, helallik istemesi.
Hakkınızı helal edin çocuklar. Benim günahım büyük oğlum. Zamanında susmasaydım yapamazdı bunları. İyiler susarsa kötüler konuşur.
Seni yalnız göndermezdi normalde.
Baba. Baba.
Ne oluyor Baran?
Babam beni konaktan uzaklaştırmak için yaptı bunu. Hasan konakta.
Abi ben ettim, sen etme.
Kes sesini! İbret alem olsun diye burada sıkarım kafanı. Sen ettin, sen bulacaksın Hasan. Yürü!
Abi bir dur.
Kes, yürü! Kes sesini.
Abi bir dinle, bir dinle.
Sus! Bin!
Ah baba, ah.
Tamam, sakin ol, az kaldı.
Baba.
Yürü. Biraz gel. Gel. Gel buraya. Abi.
Yürü!
Abi nereye abi dur.
Geç!
Ya abi bir dur.
Yürü dedim sana!
Abi. Abi nereye?
Geç!
Ya. Abi ne yapıyorsun ya?
Bak bir konuşalım. Bildiğin gibi değil abi. Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar. Anlasana, bu da Cevahir'in oyunu.
Kes! Bitti artık Hasan. Her şey bitti. Sen bir kardeş olarak zaten benim için yaşamıyordun. Şimdiye kadar yaşadıysan oğullarıma zarar gelmesin diyeydi. Ama sen durmadın. Ayten'i öldürmek sana yetmedi. Oğullarımın canına göz diktin. Sen yaşadıkça ailemin başı beladan kurtulmayacak. Madem ki susmakla oğullarımı koruyamıyorum, o vakit bu konuşacak. Ailemi korumak için senin beş para etmez canını alacağım. Bak! Bak dedim. Her şey Ayten'i öldürmenle başladı. Şimdi senin gebermenle bitecek.
Abi bak. Ben Ayten yenge...
Sus! Öldürdüğün yengenin adını ağzına alma.